Merhaba herkese, Serdar ben. Açıklayarak Hikaye Okuyorum video serimizde geldik Chapter yirmi ikiye. Friday bu bölümün başlığı, Cuma anlamına geliyor. Bildiğiniz gibi, e, bir gün ismi ama bu hikayede Friday'i farklı bir varlığın ismi olarak göreceksiniz. Hikayeyi daha önce okuyanlar tabii ne olduğunu anlamıştır ama ilk kez bu video aracılığıyla bu Robinson Crusoe hikayesine denk geldiyseniz birazdan ne olduğunu öğreneceksiniz. Hemen başlayalım. The prisoner is running directly to my tree. Ve bu bir tane tutsak vardı. Önceki bölümün son kısmında hatırlarsanız. Bu tutsak doğrudan benim ağacıma doğru koşuyor. But he doesn't see me. Fakat beni görmüyor. I don't move. Hareket etmiyorum. Then he runs around me. Ve sonrasında benim etrafımda koşuyor. I'm still behind the tree. Ben hala ağacın arkasındayım. When the first cannibal runs close to me, bu yamyamlardan ilki bana yakın koştuğunda I jump from behind the tree ve ben ağacın arkasından atlıyorum. He's shocked. Şu, şok oluyor tabii onu gördüğü için. I shoot him. Bu yamyamı Robinson vuruyor. Yanında silah vardı hatırlarsınız. The second cannibal sees this ve ikinci yamyam da bunu görüyor. He tries to shoot an arrow at me ve ona bir ok atmaya çalışıyor. I have to shoot him too ve ben onu, onu da daha doğrusu, e, vurmak zorunda kalıyorum diyor. The prisoner stops when he hears the gun ve tutsak olan ve onlardan kaçan bu kişi silah sesini duyduğunda duruyor. He turns, dönüyor ve he's scared ve tabii ki korkmuş durumda. I smile at him. Ben ona gülümsüyorum. I show him that it's okay to come closer ve ona bana yaklaşmanın doğru olduğunu, bir sorun olmadığını gösteriyorum diyor. He comes to me, bana geliyor. He goes down to his knees ve dizlerinin üzerine çöküyor Robinson'ın önünde. He puts his head on the ground. Kafasını da yere koyuyor. Ground yerde hatırlarsanız. Then he takes my foot ve sonrasında benim ayağımı alıyor, ayağımı tutuyor. He puts my foot on his hand ve işte burada artık, e, Robinson'a olan bağlılığını anladığımız kadarıyla göstermek için Robinson'ın ayağını kafasının üzerine koyuyor. On his head. I show him that he can stand up ve ona kalkabileceğini işaret ediyor, gösteriyor. Ayağa kalkabileceğini. He stands up, ayağa kalkıyor. He looks at the dead cannibals ve ölmüş yamyamlara bakıyor.
He goes to their bodies ve onların cesetlerine, vücutlarına doğru gidiyor. He looks at the holes in their bodies ve onların vücudundaki deliklere bakıyor. Tabii ateş ettiği için Robinson silahıyla e, vücutlarında delikler var. He probably can't understand why the cannibals are dead. Tabii e, muhtemelen bu yamyam, yamyamlar daha doğrusu, işte bu kaçan da onlardan bir tanesi, daha sonra bunu da öğreneceğiz. Bu silaha dair herhangi bir fikri olmadığı için, hani silahın ne olduğu, ateşin ne olduğunu falan bilmediği için bu ölen yamyamların aslında neden öldüklerini çok algılayamıyor, anlayamıyor. It's unbelievable for him. Tabii onun için inanılmaz bir durum bu. He takes the arrows from the dead man ve bu öldürülen adamlar, adamlardan oklarını alıyor. We take the bodies of the cannibals ve biz de tutsakla birlikte Robinson bu yamyamları vücutlarını alıyoruz. We hide the bodies in the forest near ve onların vücutlarını e, saklıyoruz diyor. Burada götürüyoruz diye desek daha da olur take için ve onları e, yakınlardaki bir ormanda saklıyorlar. Then we go to the deeper forest ve sonrasında daha da iç kısımlar gibi düşüneceğiz. Daha derinlikleri, ormanın daha daha derinliklerine doğru gidiyorlar. I take the man to my cave ve bu yakaladığı, daha doğrusu artık e, yardımcı olduğu tutsağı kendi mağarasına götürüyor. The cave is my secret ve bu mağara tabii ki benim gizemim, benim bir sakladığım yer, kimsenin bil, bilemeyeceği bir yer. Nobody can find us there ve beni, e, bizi daha doğrusu, us diyor çünkü burada, buna object pronouns diyoruz. E, bizi e, hiç kimsenin, hiç kimse bizi orada bulamaz diyor. I give him bread ve bu e, tutsağa bakın ne veriyor? Ekmek, meat and some water. Ek, ekmek, et ve biraz su veriyor. He's very tired. Çok yorgun. He sleeps immediately ve hemen hızlı bir şekilde, çok çabuk bir şekilde uyuyakalıyor, uyuyor. I have an opportunity to look at him ve ona bakmak için bir fırsatım var. Opportunity. I see that he is young, slim and very strong ve görüyorum ki o genç, ince fakat çok güçlü. I think that he is about twenty-five years old ve onun muhtemelen yirmi beş yaşında olduğunu düşünüyor. He has long black hair, uzun siyah saçları var, dark skin, koyu bir teni var, and a pleasant face ve güzel bir yüzü var. I let him sleep and I go outside. Onun uyumasına izin veriyorum ve ben dışarı çıkıyorum. I sit near the cave, mağaranın yakınında oturuyorum and I watch the space around the cave ve mağaranın etrafındaki alanı izliyorum. Some cannibals can come and look for us. Hala çünkü E, hatırlarsanız sahilde yamyamlar vardı. Bu tutsak zaten onlardan kaçmıştı. Bu yamyamların hala e, gelip kendilerini arayabileceğini düşünüyor. But they don't come. Fakat gelmiyorlar. Three hours later, the man comes out of the cave ve tutsağı üç saat sonra mağaradan dışarı çıkıyor. He shows me how happy he is that he is alive and safe ve bana hayatta ve ne diyelim güvende olduğu için ne kadar mutlu olduğunu bana gösteriyor. Burada hep shows ifadesi kullanması arkadaşlar e, şunu bize belirtiyor. Hatta Robinson da I show him şeklinde bir ifadede bulunmuştu önceki cümlelerde. Karşı tarafla tabii iletişim kuramıyor. Aynı dili konuşmuyorlar. Haliyle işaret diliyle anlaşmaya çalışıyorlar. Burada da shows bunu anlatıyor bize. I speak to him. Onunla konuşuyorum. I give him a name ve ona bir isim veriyorum. His name is Friday because it's Friday today. Ve ona Cuma adını veriyor. Neden bu ismi vermiş? Çünkü o gün günlerden Cuma. Robinson bildiğiniz gibi günleri, haftaları, ayları, hatta yılları o tahta parçasına yaptığı çiziklerle, yazılarla çok net bir şekilde tutabiliyor. Bakın üstünden e, onlarca sene geçmesine rağmen hala Robinson günün hangi gün olduğunun farkında. I tell him my name, ona adımı söylüyorum. I teach him yes and no ve ona evet ve hayır kelimelerini öğretiyorum. We stay in the cave at night. O gece e, mağarada kalıyoruz. The next day we go on top of the hill ve sonraki gün tepenin üstüne, yukarısına çıkıyoruz. I see through my telescope that the canoes are gone ve teleskobumun, e, teleskopum aracılığıyla e, kanolarının, kanoların gittiğini görüyorum diyor. Bu canoes are gone ifadesi burada bir pasif ifade var gibi, edilgen çatılı bir cümle gibi e, gözüküyor. Burada e, hani canoes went gibi bir ifade de kullanabilirdi. Konuşma dilinde e, are gone ifadesi seçilebiliyor, bilginiz olsun. We are alone on the island ve adada e, yalnız başımızayız diyor. Tek başımızayız diyor. We go carefully to the beach ve dikkatli bir şekilde sahile gidiyoruz. First, we go to the place with the bodies of the dead cannibals ve ilk başta yamyamların vücutlarının olduğu alana gidiyoruz diyor. When we find them, Friday wants to eat them. Onları bulduğumuzda Cuma onları yemek istiyor. I'm angry, kızıyorum. I show to Friday that it's not good to eat them. Ve Friday'e onları yemenin, Friday diyorum, e, Cuma'ya onları yemenin e, iyi olmadığını gösteriyorum. Here I understand that e, Friday is also a cannibal. Ve burada anlıyorum ki Cuma da bir e, yamyam.
We bury the cannibals. Arkadaşlar, bu kelime çok fazla yanlış telaffuz edilen kelimelerden bir tanesi. Bury olarak telaffuz etmemiz gerekiyor. Gömmek anlamına gelen bir kelime bu. Ve yamyamları gömüyoruz. Then we walk to the beach. Ve sonrasında sahile yürüyoruz. What we see is horrible. Ve orada gördüğümüz şeyler korkunç. There are human bones on the sand. Ve kumda insan kemikleri var. Bones, kemik anlamına geliyor. The sand is red with blood. Ve kum kandan kıpkırmızı, kırmızıya dönmüş durumda. We collect all the body parts ve bütün vücut parçalarını topluyoruz. We prepare a big fire ve bir büyük bir e, ateş hazırlıyoruz. I want to burn the body parts in the fire ve bu vücut parçalarını ateşte yakmak istiyorum. We go to my house, evime gidiyoruz. I make a little tent for Friday ve cuma için küçük bir çadır hazırlıyorum, kuruyorum. The tent is between the two fences which are around my house ve bu çadır evimin çevresindeki iki çitin arasında diyor. Between arasında anlamında, around çevresi olarak öğrenmiştik. I'm a little scared. Birazcık korkuyorum. I don't know if Friday can hurt me. Ve bakın hala Robinson'ın tabii ona ne kadar yardımcı olsa da ve Cuma ne kadar sadakatini ona göstermiş olsa da onu hala, Robinson'ı yani yaralayabileceğinden endişe ediyor. After some time, I see that I don't have to be scared. Ve bir süre sonra korkmak zorunda olmadığımı görüyorum diyor Robinson. Friday is a very good man ve Cuma'nın çok iyi bir adam olduğunu söylüyor. He's like a son, bir oğul gibi, and I'm like a father for him ve ben de onun için bir baba gibiyim. In many situations later, he shows me that he wants to give his life for me. Ve sonrasındaki birçok durumda bana hayatını vermeye, vermek isteyebileceğini gösterdi diyor Robinson. I'm very happy that I have Friday on the island. Ve e, Cuma'nın adada olmasından çok mutluyum. I begin to teach him ve ona öğretmeye başlıyorum. I teach him what he needs to know about life like a European ve bir Avrupalı gibi hayata dair bilmesi gerekenleri ona öğretiyorum diyor Robinson. First, I teach him some new words ve ona bazı yeni kelimeler öğretiyorum. I start with hi, hello, bye, thank you ve teşekkürler, hoşça kal, merhaba gibi bazı kelimeleri kelimelerle başlıyorum diyor. It isn't easy at the beginning. Bütün e, yeni şeylerin öğreniminde olduğu gibi dil öğreniminde de e, başta tabii birazcık e, insanlar zorlanabiliyor. Çok doğal ve Robinson da e, bu kelimeleri öğretirken Cuma'ya tabii ki zorlanıyor başlarda. Bunun çok kolay olmadığını belirtiyor. It isn't easy ile. But I'm patient. Fakat sabırlıyım. I'm happy that I can speak to somebody. Ve ben birisiyle konuşabildiğim için mutluyum diyor.
Evet, çok keyifli bir bölümü daha geride bırakıyoruz. Chapter twenty-two Friday, Cuma artık Robinson'ın hayatına dahil oluyor. Herhalde yaklaşık bir yirmi beş sene falan oldu Robinson'ın adada yalnız geçen, e, ömrü ve artık bu saatten sonra nihayet yanında konuşabileceği, anlaşabileceği, hani başlarda biraz zorlansa da tabii bir insan var. Artık, e, çok fazla korkmasına gerek kalmadı. Çünkü en azından zorluklarla baş edebileceği, kendisine yardım edebileceği birisi daha var ve o da Cuma. Bakalım burada yeni kelimeler gördük mü? Daha önceki kelimelerin tekrarlarını görüyoruz. Burada be-, belki unbelievable olabilir yeni bir kelime. İnanılmaz anlamına geliyor. Arrow, ok demiştik. Deeper dediğimizde daha da derinleri kastediyoruz. Immediately bir anda anlamına geliyor. Sonrasında opportunity galiba ilk kez görüyoruz. Fırsat anlamında. Dark skin dediğimizde ten renginin koyu olduğunu belirtiyoruz. Cuma'nın tabii burada, e, koyu tenli olduğunu anlamıştık. Onun dışındaki kelimelerde daha önce konuştuklarımızdan bury ilk öğrendi, yeni öğrendiğimiz bir başka kelimeydi. Gömmek anlamına geliyordu. Evet, diğer kelimeleri de daha önce konuşmuştuk. Peki, bu hikayenin bu kısmını geride bırakıyoruz. Sonraki videoda görüşürüz.